Güzel. Umduğumuzdan hızlı ilerliyoruz.
Onca badireden sonra çok iyi iş çıkardık. Bin yapıya yakışır bir proje daha.
Lansman yapmamız için bir engel yok. Ne diyorsun Zafer abi?
Bence de projenin geldiği bu noktayı kamuoyuyla paylaşma zamanıdır.
Meleği önemli bir sınav bekliyor şimdi. Bakalım bu yükü kaldırabilecek mi?
Sizin bu konuda niye endişeniz var Ayşen Hanım?
Yo, ben zor bir iş diye...
Siz son zamanlarda üstünüze vazife olmayan işlere çok fazla karışmaya başladınız. Farkında mısınız?
Yok Kerem Bey, ben yardıma ihtiyacı olursa hazırım demek istedim.
Sağ ol Ayşen'cim. Yardıma ihtiyacım yok.
Efendim? Hayır. Hı. Tamam yani. Teşekkür ederim. Yok hayır. Bu ceza yeterli.
Merhaba.
Merhaba. Aa, ne oldu sana ya? Yüzün sirke satıyor yine.
Sağ ol Zeynep ya. Sayende yere çakıldım burun üstü yine.
Aa, nasıl? Anlat bakayım.
Bir telefon geldi. Yukarıdan.
Ee?
Serbest muhabirlikten yurt haberlerine terfi ettim. Anlayacağın senin hırsın yüzünden kariyerim bitti.
İnanamıyorum.
Ya senin aklına uyduğum için asıl ben kendime inanamıyorum.
Ne düşünüyorsun ki? İstifa et sen de.
Saçma saçma konuşma be. Kiramı sen mi ödeyeceksin?
Evet. Semam, ben buraya seni niye çağırdım? Şirket kuruyorum, gel beraber çalışalım demek için.
Nasıl ya?
Halkla İlişkiler şirketi kuruyorum. İstersen gel beraber çalışalım, istersen ortak olalım. Kızım, ortalık müşteri kaynıyor. Biz niye kendi işimizin patronu olmuyoruz?